Bazen sevdiğimiz birine ihanet edenin biz olduğunu fark ederiz. Bazen ise en çok güvendiğimiz kişidir o ihaneti getiren. Peki neden? İnsan neden aldatır? Gerçekten aşk biter mi? Yoksa sadakat mi hiç başlamamıştır? Bugün bu sorunun içini ruhun en karanlık koridorlarına inerek dolduracağız. Hazırsan başlayalım. Merhaba. Kırık Pusula'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün üzerine konuşması en zor, anlaması en sancılı konulardan birine dalıyoruz. İnsan gerçekten sevdiği birini neden aldatır? Bu soruyu duyduğunuzda aklınıza ilk gelen cevap muhtemelen şudur: Demek ki yeterince sevmiyormuş. Bu en kolay, en akla yatkın ve belki de en çok duymak istediğimiz cevap. Çünkü bu cevap dünyayı siyah ve beyaz olarak görmemizi sağlar. Sevenler ve sevmeyenler, sadık olanlar ve olmayanlar. Ama hayat bu kadar basit mi gerçekten? İhanetin buzlu sularına daldığımızda işlerin çok daha karmaşık, çok daha gri ve çok daha insani olduğunu görüyoruz. Bugün o basit cevabın ötesine geçip insan ruhunun karanlık koridorlarında bu sorunun gerçek yanıtlarını arayacağız. Aldatmak sadece cinsel bir eylem değil. Çoğu zaman duygusal bir boşluğun feryadıdır. İnsan birini aldattığında aslında kimi aldatır biliyor musun? Kendisini, hayallerini ve en çok da bir zamanlar inandığı bizi. Uzmanlara göre aldatma davranışı üç temel kökten beslenir. Bir tanesi duygusal açlık. Kendisini görülmemiş, duyulmamış hisseden birey dışarıda yankı arar. İkincisi bağlanma travması. Çocuklukta yaşanan terk edilme ya da güvensizlik hissi yetişkin ilişkilerde sadakati zorlaştırır.
3. Kendini kanıtlama ihtiyacı. Aldatma bazıları için hala arzu ediliyorumun kanıtı gibidir. Yani egonun doyurulması. Ve evet, bazıları sadece korkaktır. Sevdiği kişiden ayrılmayı göze alamaz ama başka ihtimalleri de kaçırmak istemez. Hadi biz de bunun adına çift taraflı bencillik diyelim. Aldatmayı genellikle başka bir insana duyulan arzu olarak düşünürüz. Peki ya arzulanan asıl şey başka bir benlikse? İlişkiler, evlilikler, sorumluluklar. Zamanla üzerimize giydiğimiz roller bazen önümüzdeki kişiyi gölgede bırakır. Bir zamanlar maceraperest olan adam şimdi sadece bir baba ve eştir. Bir zamanlar hayallerinin peşinde koşan kadın şimdi sadece bir annedir. İşte ihanet bazen bu kayıp benliği bulmak için çıkılan umutsuz bir yolculuktur. Aldatan kişi yeni bir partnerde aslında kendini arar. O partner ona unuttuğu yanlarını hatırlatan yasak bir aynadır aslında. O aynada yeniden genç, yeniden arzulanan, hatta yeniden özgür hisseder. Aldattığı kişi eşi ya da sevgilisi değildir. Aldattığı kişi hayatın ona dayattığı sıkıcı role bürünmüş kendisidir. Bu bir bahane değil, acı bir gerçeğin anatomisidir. Aranan şey tensel bir zevkten çok varoluşsal bir diriliştir. Ahlaki değerler ve kişisel sınırlar. Sadakat nedir? Aldatma nerede başlar? Birine aşıkken başkasına bakmak mı? Mesajlaşmak mı? Ruhsal yakınlık? Yoksa sadece fiziksel temas mı? Sadakat bir seçimdir. Bir zorluk anında bile o kişiye dönmeyi seçmek ama modern insanın iradesi tüketim kültürüyle köreldi tabii ki. Partnerini tüketen, sonra başkasını arayan bir zihniyet. Aldatmak, bazılarının gözünde aşkın değil, alışverişin bir parçası oldu. Hiçbir baraj bir anda yıkılmaz. Önce küçük sızıntılar başlar. Fark edilmeyen çatlaklar oluşur. Aldatma da genellikle ilişkinin en büyük depremi değil, o depreme neden olan sayısız küçük sarsıntının sonucudur. Bu sarsıntılar neler mi? Konuşulmayan kırgınlıklar, görülmeyen çabalar, duyulmayan yardım çığlıkları, yatağa küs girmek, nasılsın sorusunun bir alışkanlığa dönüşmesi ve cevabının asla gerçekten dinlenmemesi. İlişki içinde kendini görünmez, değersiz veya yalnız hisseden kişi, ona seni görüyorum diyen ilk bakışa, seni duyuyorum diyen ilk sese kapılabilir. Bu, mevcut ilişkideki sevgisizlikten değil, ilgisizlikten kaynaklanan bir boşluktur. Partnerini hala seviyordur ama o sevginin içinde kendini bir hayalet gibi hissetmeye başlamıştır. Aldatma bu durumda bir başkasına evet demekten çok kendi varlığına bir kanıt arama eylemidir. Bak ben buradayım ve hala birileri tarafından fark edilebiliyorum demenin trajik bir yoludur.
Diziler, filmler, şarkılar, hepsi bize ne anlatıyor biliyor musun? Yasak olan çekici, insanlık hali, erkektir yapar. Ama unuttukları şey şu: İhanet ne erkekliktir ne de kadınlık. İhanet bir karakter testidir. İlişki bazen yara alır, evet. Ama sadakat yara varken de kalabilmektir. Aldatılan kişi her zaman terk edilen değildir. Bazen terk etmeyen ama sessizce ölen kişidir. En acı aldatma bazen gözünün içine baka baka olandır. Ve en büyük ihanet çoğu zaman yalanla değil, suskunlukla yapılır. Aldatılan kişi kendini yetersiz ve değersiz hisseder. Ama gerçek şu, aldatılan eksik değildir. Eksik olan aldatanın karakteridir. Kabul edelim. Rutin öldürür. Güvenli ve sevgi dolu bir ilişki hayat fırtınalarından sığındığımız bir limandır. Ama bazı ruhlar için bu liman bu süre sonra durağanlığa dönüşüyor. Aldatma bazen bir adrenalin iğnesidir. Yasak olmanın getirdiği risk, gizem, kalp çarpıntısı. Tüm bunlar hayatın tek düzeliğine karşı bir isyandır. Kişi sevdiği insanın sunduğu huzuru değil, hayatın kendisinden kaçırdığı heyecanı arar. Bu genellikle kişinin kendi içsel boşluğuyla hayatının anlamını sorgulamasıyla ilgilidir. Ölüm korkusu, yaşlanma kaygısı veya hepsi bu mu sorusuyla yüzleşemeyen kişi. Kendini canlı hissetmek için en tehlikeli oyunu oynamayı seçer. Başka bir bedende aradığı şey aslında kendi ruhundaki ölü toprağını sarsacak bir depremdir. Peki tüm bu nedenleri anlamak aldatmayı meşrulaştırır mı? Kesinlikle hayır. Bu konuşmanın amacı ihanete uğrayan milyonlarca insanın acısını hafife almak veya aldatan kişiye bahaneler sunmak değil. Amaç bu karmaşık eylemin ardındaki insanlık durumunu görmek. Çünkü şunu unutmayın. Aldatma neredeyse her zaman bir sonuçtur. Bir başlangıç değil. Bireyin kendi içindeki bir kırılmanın ya da ilişkinin içindeki bir çürümenin belirtisidir. Eğer aldatıldıysanız bu sizinle ilgili değil. Bu karşı tarafın kendi eksiklikleri, korkuları ve dolduramadığı boşluklarla ilgilidir. Sizin değerinizden hiçbir şey eksiltmez. Eğer aldatan taraf olduysanız veya bu düşünce aklınızdan geçtiyse kendinize şu soruyu sorun lütfen. Gerçekten ne arıyorum? Hangi kayıp parçamı, hangi sessiz yaramı başka bir insanda iyileştirmeye çalışıyorum? Çünkü cevap başka birinde değil, her zaman kendimizdedir. Gerçek yüzleşme o yasak aynada değil, sabahları baktığımız kendi aynamızda başlar.
Aldatmak bir hata değildir ve bir seçimdir. Ve her seçim bir karakter imzasıdır. Birini seviyorsan gitme, gitmek istiyorsan aldatma. İnsan önce kendine sadık kalmalı. Çünkü gerçek sadakat başkasına değil, vicdana duyulan bağlılıktır. Kırık Pusula'nın bu haftaki derin ve zorlu konusunda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Emre. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize ve ilişkilerinize dürüst davranmayı unutmayın. Hoşça kalın.